Çok kalabalık. Şimdi Fatih Camii'ne geldik. Size de içini göstereceğim zaten. Orta yerini. Dur video. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size ikinci gündeyiz. Fatih Camii'ne geldik. Koskocaman, çok büyük, güzel bir cami. Sütunla çekince. <laughs> Adam bakıyor bu ne yapıyor diye. Arka bir de. Bengisu zorla dayıma bir fotoğraf çektirmeye çalışıyor. Bakmış dün benim çektiklerim güzel değil. Dayıma çektiriyor şimdi. Dayım halinden mutlu değil. <laughs> Kaydı çekelim. Burası da Mimar Sinan'ın ilk inşa ettiği külliyelerden biri. Şehzade Camileri. Burası da Fatih Camii'nin ilerisinde bulunuyor. Çok sessiz konuştum sanırım, değil mi? Neyse, sessiz altına yazarım. <laughs> Şimdi Vefa şeyin bozacısına geldik. Tadına bakacağım, ilk kez içeceğim, yiyeceğim bu arada. Dayı sen de ye. Aşureyi robottan geçirmişler gibi.
Ekşi, elma çürüğü gibi.
<laughs> Güzel yani. Dayı konuş nasıl? Ben önceden seviyorum de.
Ben çok seviyorum.
<laughs> Şimdi de Sultan Süleyman Camii'ndeyiz. <laughs>
Ben de.
Şimdi de Süleymaniye Camii'ndeyiz. Koskocaman. Burada Sultan Süleyman'ın kabri ve Mimar Sinan'ın da kabri varmış ama şu aşağılarda. Ona da gitmeyi planlıyorum. Bir de şurada harika İstanbul manzarası var. Galata orada ama gösteremeyiz büyük ihtimalle şurada. <laughs> Şimdi Selimiye'den çıktık. Gel yavaşça gel Elif Eda. Burada Hürrem Sultan'ın işte Kanuni Sultan Süleyman'ın falan hepsinin kabri vardı. Onları da ziyaret ettik. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne doğru gideceğiz.
Yemeği boşuna verme. Bir dakika orada tutsana.
<laughs>
İzini sürecek.
Sarnıç'tayız. Işık gösterisi varmış.
Yılında Konstantinopolis'in dağılan kentin su kemerleriyle yolculuğumuza devam ediyoruz.
Bilet alıp içeriye girdik.
1453 yılına gel Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi, insanın dehası ve susuz bir insana bir tas su vermenin yıllarca oruç tutmakla eşdeğer olduğu kabul edilen İslam'la kent sakinlerinin suyla ilişkisini gözlemleyeceğiz.
Şerefiye Sarnıcı ama çok ses var şu an.
Bizans'ta doğan, Osmanlı ile yoğrulan ve Cumhuriyet ile
Şöyle Ayasofya'nın hemen önündeki dikili taşlara geldik. <laughs> Aslında ben şey hakkında konuşacağım. Şerifiye Sarnıcı'ydı biraz önceki yer. Gerçekten çok güzeldi. Orada böyle şey varmış. Işık gösterisi. İki gösteriye birden girmek istersen indirimli 30, indirimsiz yani normal sivisen 75. Ve işte öyle yani. İkisine de girdik. İlki çok güzeldi. İkincisi de güzeldi de ikincisine çok sanki emek verilmemiş gibiydi ama ilki harikaydı. Benim gözlerim niye kapkara çıkıyor?
Bir şey de sürmedim ama yorgunluk herhalde.
Dur aşağı bir şeyler indi.
Eminönü'ndeyiz. Lokma yedik ama onu videonun çekmeyi unutmamışım. Nasıl lokma?
Çok güzeldi.
Tarçınlı.
Hafifti.
Mükemmeldi. Ama olsun, şu da olsun.
Evet.
Evet.
Resim var, resim.
Aynen, resmini tam şuraya koyuyorum.
Aynen.
Şu büyütebilirim. Onu tam beceremiyorum. Bu işlerde iyi değilim. <laughs> İşte böyle. Durun. Şimdi size şey göstereceğim. Şu güzelliği. Öksüreceğim şimdi. <coughs> Şurada Galata. Buradan yürüyerek Galata'ya gideceğiz. Yürümeye nereden başladık? Nereden başladık yürümeye? Fatih Camii'nden başladık. Hayır.
En başı.
Fatih Camii'nden başladık. Sonra neye gittik?
Sultanahmet, Ayasofya. Oradan iki camiye girdik.
Sultanahmet, Ayasofya. Dur, hayır, ondan önce de Selimiye.
Ha, Selimiye.
Süleymaniye. <laughs> Padişahlar.
Edirne'ye gidip gidip geliyor.
Süleymaniye'ye.
Senin yüzünden oldu.
Sonra oradan Eminönü'ne yürüdük. Ya bunlar çok uzak bak şeyler. Sonra şimdi de Eminönü'ndeyiz. Eminönü'nden de Galata'ya yürüyeceğiz. Gözüküyor. Şurada dar. Yürüyeceğiz. Oradan da Taksim'e. Sonra artık eve gideriz herhalde. Ne dersin Elif Eda?
Evet.
<laughs> Galata'ya geldik. Giriş yapabiliyoruz. Hadi girelim.
Bir dakika, ben şurada bir saniye dinlenebilir miyim?
<laughs> Dinlenecekmiş Bengisu.
Daha dinlenme yapıyorum. Hadi yükseydim sabah ya. Bacaklarım.
Galata'ya çıktık. Galata. Hayatımızın sonuna kadar beraber olacağız.
Evet. Galata'ya gittim.
Galata'ya çıkanlar ayrılmaz. <laughs> Allah korusun. <laughs> Galata'nın ortasında şöyle bir yer var. Eminönü Köprüsü şura. Güzel bence. Netlemiyor. Galata'nın en tepesi. Şurası su. Neden netlemedi anlamadım.
Bence buraya akşam gelinmeli kesinlikle. De başlat.
Burada çekilmediniz.
Ay. <laughs> Dar biraz ama güzel.
Sola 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 sola. Üsküdar'a git. Sola doğru. Tamam dik.
Bu ölecek.
Tamam gel kendine.
Otur.
Al Kız Kulesi'ni gösteriyorum size. Alın. Şu an yok.
Bizim bilim merkezinde de var bu, hatırlıyor musun?
Bak ben sol tarafa inmiştim. Ben açıklayayım ben. Kimse rahatsız etmeyin. Hadi gelin.
Arada video çekmeyi unutuyoruz. <laughs> Olsun. Şimdi İstiklal Caddesi'ne geldik.
Şu an Galatasaray'daymışız.
Galatasaray Üniversitesi'nin oralarda bir yerdeyiz. Tramvaya falan da bindik. Hani şu kırmızı tramvay var ya meşhur. Çekmedik. Olsun. Canımız sağ olsun. Şimdi ise Çiçek Pasajı'na gideceğiz. Hadi girelim. Elfeda gel.
Önden.
Çok mu kalabalık? Tamam, geri çıkıyoruz. <laughs> Bu kadar gezdik bitti. <laughs> Islak hamburger aldık.
Bir de ısırırken.
Evet gel dayı. Nasıl? <laughs>
Güzel.
Sena beğendi bu sefer.
Beğendim seni. Ay bayıldım. Nice.
<laughs>
Ya bana ne biliyorsun?
Buhar çıkıyor üstünden. Çok iyi.
Nereden aldık?
Taksim Meydanı'ndayız. Ve ikinci günümüz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. <laughs> Sanırım bu videoyu da atacağım ikinci gün diye. Bunun bir de birinci günü var, onu izlemeyenler için. Onu da izleyebilirsiniz. Şu yukarıya bırakırım.
Ya normalde hafta
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>